Sinema tarihinde öyle isimler var ki oyunun kurallarını baştan yazmışlar. İşte Sergei Urusevsky de tam olarak böyle birisi. Hadi gelin kamerayı bir kayıt cihazı olmaktan çıkarıp adeta bir sanatçının fırçasına dönüştüren bu adamın hikayesine yakından bakalım. Bütün olayı özetleyen cümle aslında bu. Urusevsky için kamera hareketleri asla bir şov değildi. Her bir kaydırma, her bir titreme, her bir yükseliş, hepsi karakterin iç dünyasını, o anki duygusunu bize anlatmak için vardı. Yani teknik tamamen duygunun hizmetindeydi. Sahi kimdi bu adam? Sadece teknik becerisi çok yüksek bir kameraman mıydı, yoksa perdenin arkasında bir dahi mi vardı? İşte şimdi bu sorunun cevabını arayacağız. İlk durağımız Urusevsky'yi efsane yapan o meşhur uçan kamera tekniği. Bir anlığını düşünün, kamera artık sabit bir noktadan olayları izleyen pasif bir göz değil. Aksine karakterle birlikte koşuyor, onunla birlikte yere düşüyor, acısını iliklerinize kadar hissettiriyor. Urusevsky kamerayı hikayenin bir parçası, hatta başlı başına bir karakter haline getirdi. Bu, o zamanlar için gerçekten akıl almaz bir yenilikti. Peki bu eşsiz tarzın sırrı neydi? Aslında birkaç şeyin birleşimi. Birincisi, bir ressam gibi düşünüyordu, her kareyi bir tablo gibi tasarlıyordu. İkincisi, bir savaş muhabirinin gözüyle bakıyordu, sizi aksiyonun tam ortasına sokan o ham, o dinamik enerji. Bu ikisini alın, üzerine nefes kesen bir teknik yetenek ekleyin, işte o zaman kamera bir duygu makinasına dönüşüyor. Peki bu bakış açısı nereden geliyor? Onu bu kadar farklı kılan neydi? Gelin şimdi biraz geriye gidelim ve Urusevsky'yi şekillendiren o zorlu yıllara, özellikle de savaş tecrübesine bakalım. Aslında her şey bir sanat okulunda başlıyor. Grafik tasarım ve resim eğitimi alıyor. Yani ışığı, kompozisyonu çok iyi biliyor. Ama hayatının asıl dönüm noktası İkinci Dünya Savaşı. O zamanlar bir cephe kameramanı. İşte o noktada sanatın o incelikli dünyasıyla savaşın acımasız gerçekliği bir araya geliyor ve ortaya yepyeni bir vizyon çıkıyor. Siperlerde bombaların altında çalışırken çok önemli bir şey öğrendi. Gerçeği uzaktan izleyerek yakalayamazsınız. Onu yakalamak için içinde olmanız, onu yaşamanız gerekir. İşte bu ders onun bütün sinema kariyerinin temelini oluşturacaktı. Ve işte bu anlayış bizi Urusevsky'nin kariyerindeki zirveye, sinema tarihini değiştiren o filme getiriyor. Turnalar Uçuyor. Ve evet, Turnalar Uçuyor filmiyle sadece bir film değil, bir efsane doğdu. Film, bin dokuz yüz elli sekizde Cannes Film Festivali'ndeki en büyük ödülü, yani Altın Palmiye'yi kazandı. Bu sadece film için değil, Urusevsky'nin o devrimci sinema dili içinde uluslararası bir zaferdi ve Sovyet sinemasını yıllar sonra yeniden dünya haritasına koydu. Peki bu filmi bu kadar özel yapan neydi? İşte anahtar kelime bu. Subjektif kamera.
Urusevsky'nin elinde kamera karakterin bir uzvu gibiydi. Sadece karakterin ne gördüğünü değil, ne hissettiğini de bize gösteriyordu. Seyirciyi koltuğundan alıp doğrudan karakterin zihninin ve kalbinin içine yerleştiren müthiş bir teknikti bu. Bu tekniğin ne kadar güçlü olduğunu görmek için filmin o unutulmaz sahnesine bakalım. Veronica'nın çaresizlik içinde koştuğu o anı düşünün. Urusevsky o anın paniğini ve kaosunu yakalamak için inanılmaz bir şey yapıyor, kamerayı doğrudan aktrisin eline veriyor. Aktrisin çektiği o titrek, nefes nefese görüntüler. Ve sonra aniden o kamera mucizevi bir şekilde havaya yükseliyor, karakterin adeta ruhsal bir özgürleşme yaşadığını gösteriyor. Gerçekten sinema tarihinde bir ilk. Turnalar Uçuyor ile gelen bu büyük başarıdan sonra Urusevsky ve yönetmen Kalatozov yeni bir maceraya atıldılar. Ama bu seferki projenin kaderi çok daha farklı, çok daha karmaşık olacaktı. Evet, bugün bir başyapıt olarak anılan Ben Küba, çıktığı zaman tam anlamıyla bir fiyaskoydu. Film o kadar radikal, o kadar zamanının ötesindeydi ki ne Küba'da ne de Sovyetler Birliği'nde anlaşılamadı ve yıllarca unutulmaya terk edildi. İşte bu tablo filmin zamanının ne kadar ilerisinde olduğunu çok net gösteriyor. altmışlarda Kübalılar filme baktı ve bu biz değiliz, fazla şiirsel, fazla romantik dediler. Sovyetler ise yeterince devrimci değil, ideolojik olarak zayıf diye eleştirdi. Ama sonra ne oldu? Tam otuz yıl sonra Amerikalı sinema severler filmi keşfetti ve Urusevsky'nin o akıl almaz kamera hareketlerine, o sanatsal dehasına kelimenin tam anlamıyla aşık oldular. Peki bu inişli çıkışlı ama dopdolu kariyerin sonunda Urusevsky sinema dünyasına ne bıraktı? Mirası neydi? Mirası gerçekten çok büyük. Sinema dilini baştan tanımladı. El kamerasını sadece bir teknik araç değil, bir ifade biçimi haline getirdi. Sovyet sinemasını yeniden dünya sahnesine çıkardı ve en önemlisi kendisinden sonra gelen sayısız yönetmene ve görüntü yönetmenine ilham verdi. Onun açtığı yoldan bugün hala yürüyoruz. Kısacası onun hikayesi sanat ve hayatın nasıl iç içe geçtiğinin mükemmel bir örneği. Sanat okulundaki estetik bilgisi, savaş meydanındaki acı gerçeklerle harmanlandı ve ortaya sinema perdesinde daha önce hiç görülmemiş capcanlı bir enerji çıktı. Urusevsky bize önemli bir şey öğretti. Kamera sadece gördüğümüzü değil, hissettiğimizi de yansıtabilir. Bu yüzden bir dahaki sefere izlediğiniz bir filmde kamera özgürce süzülürken, koşarken, dans ederken bir an durup düşünün. Acaba o kamera bu büyük Sovyet ustasının omuzlarında mı yükseliyor?